Yine çok önemli ve çok kuvvetli. Her birisi çok önemli ve çok kuvvetli ama özellikle çok fazla karşı karşıya kaldığımız durumlarla ilgili, yani düşmana karşı galip gelme maksadıyla çalışılabilecek olan, düşmana karşı galip gelme maksadıyla çalışabileceğimiz bent yirmi altıncı bent Celcelutiye'nin Vasmin vebkim sümme ammi aduvana vahrisum ya zelcelali bi havsemet duası olarak yapılabilir. otuz üç tekrarda olmak üzere yine manası düşmanımızın kulaklarını, gözlerini ve ağızlarını perdele ey Zülcelali Havsemet, yani Basir e, ismi hakkınla Allah-u Teala'nın hakkınla, hakkıyla onları sustur. Bendi yirmi altıncı bent. otuz üç defa tekrarlı çalışma yapabilirsiniz. Kendinize en uygun dua vakti itibariyle Vasmin vebkim sümme ammi aduvana vahrisum ya zelcelali bi havsemet bendi değerli arkadaşlar.